Evet, dinler, konuşabilir miyim?
Size söz vermedim. Başka bir hanıma söz verdim ve lütfen bekleyin.
O zaman ben de Hayvan Hakları Federasyonu Başkanıyım. Türkiye çapında 300'e yakın şehire gitmiş, bizzat çalışmış bir insanım.
Lütfen.
Lütfen bana söz verin. İkinci sınıf muamelesi yapmayın. Siz genel başkanının gittiği gecekonduda yere oturarak tevazu gösterdiği bir partinin mensubusunuz.
Lütfen.
Lütfen vatandaşa saygı duyun. Ve milletvekilleri birinci sınıf, biz ikinci sınıf değiliz efendim.
Nesrin Hanım, istirham ettiğim işe böyle bir usulümüz yok. Müsaade eder misiniz?
Biz ikinci sınıf değiliz efendim. Bizi azarlamayacaksınız konuşurken.
Böyle bir usulümüz yok lütfen.
Bizi azarlamayacaksınız, aşağılamayacaksınız. Baroyu aşağıladınız, veterinerleri aşağıladınız, bizi aşağıladınız. Biz aşağılanmayı hak etmiyoruz.
Nesrin Hanım.
Hepimiz, ben Adana İş Kadınları Derneği'nin Onur Kurulu Başkanıyım. Buradaki bütün arkadaşlar çalışan, ekmek parası kazanmak zorunda olan insanlar ve bugün buradalar.
Ama bakınız.
Ben sizden sadece buna bir takdir bekliyorum.
Müsaade eder misiniz?
İhale istemiyoruz, iş istemiyoruz. Kendimize özel bir şey istemiyoruz efendim. Lütfen bize öteberi muamelesi yapmayın. Bize ikinci sınıf muamelesi yapmayın.
Burada lütfen insanlara hakaret etme hakkınız yok. Lütfen buyurun.
Lütfen, lütfen ikinci sınıf muamelesi yapmayın.
Siz de lütfen. Müsaade eder misiniz? Bak.
Azarlamayın. Bizi azarlamayın.
Kusura bakmayın. Burada az evvel muhalefete müsaade eder misiniz?
Katliam kararı çıkıyor. Arkadaşlar, hayvanların toplanması gelecek bundan sonra. Milletvekillerim, size yalvarıyorum. Bu karar 6 ay sokaklar boş kalacak.
Arkadaşlar toplantıya ara verilmiştir.
Sayın vekilim, evet, 6 ay boş kalacak sokaklar, sonra tekrar dolacak.
Müsaade eder misiniz? Toplantıya ara verilmiş. Kapatılmıştır toplantı. Böyle bir şey yok. Kusura bakmayın.
Bize ikinci sınıf bunu kabul etmiyor. Bu yasayı kabul etmiyor.
Beni çekmek yasak biliyorsun. Ha öyle.